O beni prenses peri yapıyor. Saçımla her gün sihir yapıyor. Onunla saçım pırıl pırıl parlıyor. Banyodan sonra da ışık saçıyor. Işıldar saçlarım parlar güneşte. Cansız bir su ile döndüm prensese.
Johnson's'tan yeni ışıldayan parlaklık serisi. Saçlarda prenses ışıltısı.
Hadi eticinler dışarı.
Hava güzel, eticiler oynuyor. Hepsi etrafa mutluluk saçıyor. Kedi çimenlere yatmış uyuyor. Eticiler onu dansa çağırıyor. Haydi gül sen eticin, mutlu ol sen eticin. Neşene hep neşe kat, gülümse sen eticin.
Yepyeni gülüşleriyle Eticinler.
Mama, yumuşak ayı mama nerede?
Mama? Mama nerede?
Mama.
He. Annem olsa ne yapardı? Annem olsa ne yapardı? Yerine yumuşak bir şey koyardı. Hemen geliyor baba. Al bakalım Zeynep'ciğim. Momo.
Ama bu mama değil ki. Selpak. Yumuşacık.
Biz Selpak tuvalet kağıdını tasarlarken kendimize annem olsa ne yapardı diye sorduk. Böylece yumuşacık ve 4 kat daha dayanıklı Selpak tuvalet kağıdını geliştirdik. Çünkü Selpak'tan daha iyisini yine Selpak yapar.
Papatya, lale, zambak, gül. Aa, çiçek solmuş. Annem olsa ne yapardı? Balım su verirdi. Dayan papatya.
Biz Selpak kağıt havluyu tasarlarken kendimize annem olsa ne yapardı diye sorduk. Böylece tek yaprakla fil gücünde emicilik sağlayan kağıt havluyu geliştirdik.
Evet, ben de bazen biraz uyumsuz giyinebilirim.
İlle de hep aynı şeyi giymek isteyebilirim.
Pantolonum abimin olabilir, bir düğmem de atlanmış. Ne yapayım? Ben çocuğum, bu benim tarzım. Uykumda kekeme,
Düğüne bile kar montumu
İki şapka takıyorum. Ben de bunu seviyorum.
Çünkü dostum ben çocuğum, bu benim tarzım.
Onlar çocuklar, istedikleri gibi olurlar. Cotton Kids.
Tüm anneler bilir. Göbüşleri rahat bebekler, mutlu bebeklerdir. Bebelac, Bebelac Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelac Gold, fermantasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermantasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelac Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar.
Mutlu bebeklerin sırrı rahat sindirim. Similac mutlu bebekler için yanınızda. Similac'ın içeriği bebeğinizin eksiksiz beslenmesine yardımcı olmak için, özel yağ karışımı ise mutlu göbüşler için geliştirilmiştir. Similac'la mutlu göbüşler, mutlu bebekler.
Biz de üzgünüz Bahadır ama Bonus Genç sadece 18-25 yaş arası gençlere özel. Ayrıntılı bilgi bonus.com.tr'de.
Oo Bahadır abi 26 olmuşsun abi sen. Koskoca adam olmuşsun sen ya. <laughs> Büyüksün abi. <laughs>
Baba, sana bir soru soracağım. Hazır mısın? Aşağıdakilerden hangisi Apple Coilend bağlı bileşiktir? A. Bu soruya maruz kalacağıma keşke kızımın istediği Lenovo bilgisayarı alsaydım. B. Artık Intel işlemcili Lenovo bilgisayarlar Arçelik ve Beko'larda. C. Üstelik çok uygun fiyat ve ödeme koşullarıyla. D. Hepsi. Sence hangisi?
Tabii ki de hepsi. Intel Core işlemcili yepyeni Lenovo dizüstü bilgisayarlar Arçelik ve Beko mağazalarında.
Tamam mı?
Tamam Kenan Bey.
Oh. Ne oldu benim bu Vodafone'a geçme işi?
Birazdan gelecekler.
Gelecekler tabii. Rahatımı bozacak değilim ya. <laughs>
Vodafone ekibi.
Merhaba Kenan Bey.
Gelin çocuklar gelin. Size şu lüksün, gösterişin ve şatafatın tadını çıkartın.
Biz hemen işlemlerinize başlayalım. Daha buradan Beyazıt Beylere gideceğiz.
Beyazıt Öztürk mü? <laughs> Onun da şu arka taraflarda bir yerde mütevazi bir dairesi varmış. Havuzsuz filan.
Beyaz Bey değil. Beyazıt Özdemir.
Özdemir mi? Ünlü müymüş?
Emekli bir öğretmenmiş kendisi.
Ünlü bir emekli öğretmen miymiş?
<laughs> Bilmiyoruz ama biz zaten Vodafone faturalıya geçmek isteyen herkesin ayağına gidiyoruz.
İyi, o zaman bizim çocuklar sizi bırakıversinler.
Vodafone'dan müthiş bir hizmet. Vodafone faturalıya geçmek istiyorsanız arayın, kapınıza gelelim. Üstelik tanışmamızın şerefine 6 GB internet hediye. Siz yeter ki isteyin. Vodafone'da kolayı var.
Anne ben kaçtım.
Nereye gidiyorsun? Gel bir dakika.
Anne yine ne oldu?
Pınar süzme peynirini aldın mı yanına?
Anne ben şu koca kutuyu nasıl koyayım çantama Allah aşkına?
Onun ufağı çıktı ya oğlum.
Ufağı çıksa reklamını görürdüm.
İşte o reklamın içindeyiz şu an.
O espri benim esprimdir, rica ederim.
Buna ne diyeceksin?
Çok tutar bu, tebrikler.
Pınar anneleri bilir. Pınar süzme peynir 100 gramlık pratik paketiyle her zaman her yerde yenir.
Anne çorba yapsana. Anne ayran yapsana. Anne çilekli süt yapsana.
Profilo'dan çocuklarına hiç dayanamayan Nurten Hanım'a dayanan blender. Çok dayanıklı blender Robomix tüm Profilo bayilerinde.
Arkadaşlar Kido'yla hücum. Pınar Kido'yla şampiyon sensin. Sen de Kido All Star oyna. Harika hediyeler kazanma şansını yakala.
Pınar Kido size eğlence katıyor.
Git git bitmedi ya.
Yakışıklı.
Hayda. Abi ben geldim düğüne, Amazon'dayım. Siz neredesiniz?
Biz de Amazon'dayız. Sen Amazon'da.
Evet. Abi siz kız tarafı mısınız? Merhaba. Gelin babasısınız galiba. Öpeyim amca.
Kendine gel. Yoksa getirmesini biliriz.
Tamam o zaman öpmeyeyim ya.
Yok be oğlum. İç şunu. Kendine gel.
Bir daldın bak neler oldu. Bir Nescafe iç, kendine gel.
Oh be.
Nescafe üçü bir arada.
Haydi bakalım oturmaya mı geldik?
Anne! Oğlum? <laughs> Yok artık ya.
Çocuğunuzun her an nerede olduğunu bilmenin şimdi daha kolayı var. Tabii Vodafone'da. Hemen Vodafone'a gelin, çocuğunuza özel tarifesi ve buradayım uygulamasıyla onun için bir merhaba paketi alın. Üstelik ilk 3 ay ücretsiz. Vodafone'da kolayı var.
Yani bu ne böyle? Bizim de işimiz gücümüz var sonuçta yani.
Hayır, adam yerine konmuyor muyuz burada? Bekle bekle, beni sıcak bastı. Vallahi bozuluyorum artık.
Gelin Bimeks'e uygun fiyatlarla çeşit çeşit derin dondurucudan dilediğinizi seçin. Bu canım sebze meyveler bozulup tazeliğini kaybetmesin.
Bol malzemosun acılısı çıkmış. Bana işlemez. Tatlı niyetine yerim. <laughs> Acılı acılı. Anam. Yardım anam. Acı ama gerçek. Bol malzemosun acılısı çıktı. Acı çili baharatlı, acı Meksika biberli. Enfes bir acı. Harbiden çok lezzetli.
Domino's'tan bol sucuk kenar.
Ne? Domino's'tan bol sucuk kenar mı? Pizzanın kenarı çepeçevre sucukla doldu. Fırınlayınca lezzeti eşsiz oldu. Dünyada bir ilk, dünyada. Nefis sucuk lezzetiyle dolu sucuk kenar. Ne yenir bu kenar var ya.
Bir Fanta'yı hak ettim. En sevdiğim ses. Portakal tadına çok az kaldı.
Yalnız bekletmeye gelmez. Aç bir Fanta, sakın kaptırma. Fanta, oyun tadında.
Bazı duyumlar alıyoruz. Sağda solda yok ayılar uyuşuktur, yok 6 ay uyuyor falan gibi konuşanları duyuyoruz. Akıllı olun. Asya'nın kara ayıları çok enerjiktir. Asla kış uykusuna yatmaz. Black Bruin, enerji patlaması.
Tost, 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 tost. Her sabah tost, her akşam tost, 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 tost. Yine mi tost? Enginar, karnıyarık dolma, İzmir köfte, patlıcan oturtma. Otursak birlikte yan yana, hayat güzel, IKEA.
Güzel bir hayat, güzel yemeklerle, o hep beraber geçirilen anlarla başlar. İki ayla lezzet dolu nice güzel anlara. Kart Finans ve Maksimum Kart'a özel 9 taksit fırsatıyla.
Benim küçük oğlum yarın büyüdüğünde ünlü bir aşçı olabilir. Ya da insanların hayatlarını kurtarabilir. Belki de dünyayı değiştiren buluşlar yapabilir.
Bırakın yarınki başarılarına ilk adımını bugünden atsın, kirlenerek öğrensin. Siz de yeni Omo ile kısa programda yağlı lekeleri bile hızla çıkarın. Omo, kirlenmek güzeldir.
Benim küçük oğlum yarın büyüdüğünde ünlü bir aşçı olabilir. Ya da insanların hayatlarını kurtarabilir. Belki de dünyayı değiştiren buluşlar yapabilir.
Bırakın yarınki başarılarına ilk adımını bugünden atsın, kirlenerek öğrensin. Siz de yeni Omo ile kısa programda yağlı lekeleri bile hızla çıkarın. Omo, kirlenmek güzeldir.
Zombiler geliyorlar. Burger King'e geliyorlar.
Plants vs. Zombies oyuncakları şimdi tüm Kids menülerde. Onlar da ağzının tadını biliyor. Sadece Burger King'e geliyor. Eğlenceli oyuncaklarıyla Kids menü sadece 7.50. Hadi afiyetle.
Bu sene McDonald's'lardan Fuze Tea'li menü alanlara çekilişle muhteşem bir tekne, inanılmaz bir spor araba ve harika bir villa verelim dedik.
Sonra toplam fiyata bir baktık. O ne ya? O ne? O ne kadar tutuyormuş öyle, biz inanamadık. Biz de dedik ki 3 kişiyi sevindireceğimize yüz binlerce kişiyi mutlu ederiz ya dedik. O yüzden bu çekiliş hikayesini olduğu gibi kaldırdık. Boş yok kardeşim. Gidiyorsun McDonald's'a, Fuze Tea'li böyle süper menünü alıyorsun. Chicken McPies'tan böyle çıtır tavuğuna kadar yüz binlerce hediyeden herhangi birini kazanıyorsun.
Bu rahatlık nereden geliyor? Nereden gelecek abi? McDonald's'larda yüz binlerce hediye veren Fuze Tea'nin ferahlığından geliyor.
Oturun oturun. Herkes laptoplarını çıkarsın, yazılı yapıyorum. Sağa bakmak yok, sola bakmak da yok. Tüm fırsatlar MediaMarkt'ta. Ne dostum?
Şimdi bilgisayarını Lenovo ile yenilemenin tam zamanı. Hızlı Intel Core i5 işlemcili Lenovo dizüstü bilgisayar KDV dahil 1599 lira. Son gün 13 Eylül. MediaMarkt. Bakmadan almam.